Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life videosu çekeceğiz. Ve bu Toca Life ev yapma videosu olacak. Umarım videomuzu çok seversiniz. Çünkü sizin için güzel bir ev yapmak istiyorum. Hadi bakalım videomuz başlasın. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Bakın şurası şurası yaptığımız ev. Şurası, bakın şurayı size gezdireyim. Arkadaşlar bakın burası da böyle paralı olduğu için böyle bir yer açıldı. Çünkü bu yeni Toca Life'ında ev yapımı. Bakın böyle paralı olunca güzel şeyler çıkıyor. Evet, artık buradan çıkabiliriz. Yükleniyor şu anda. Sizi buraya göstermek için getirdim, biliyorsunuz değil mi? Şimdi ev yapmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah ev yapabiliriz. Sizin için güzel bir ev yapmak istiyorum çünkü. Şurası da bizim eski evimiz. Şurası şeyimiz. Şu küçük evimizden sonra olan evimiz. Bu da en son olan evimiz. Buralarda böyle bir yer işte. Ay. Durun sizinle bu evi yapalım. Hadi gelin. Bu evi yapacağız sizinle. Umarım çok sevdiğiniz gibi olur. Yani ben sizin sevdiğiniz gibi yapmak istiyorum. Yani bakın burası da böyle. Yapmamış gibiyim sanki. Evet, ev yapımına başlayalım. Şimdi kesinlikle bence sizin istediğiniz bu yatak bence. Çünkü benim kocam bile yok. Sadece kızım var. Sadece kızımla ben varız. Yani ben kızımla kendimi yapmak istedim. Durun, perdelere geçtik. Bakın şöyle. Evet, böyle iyi olur.
Bakın perde böyle. <laughs> Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi çekmecelerden devam edelim. Evet. Bence sizin istediğiniz çekmece de bu. Yanına da bu. Bu da bebeğimin yemek masası olsun. Şaka yaptım ya. Bu da bebeğimin masası olsun. Bebeğim şuradan şöyle atlar. Yani kızım. Ondan sonra aşağıya atlayarak iner. Durun arkadaşlar. Ben makyaj seti yapalım bence. Makyaj yapalım bunlara. Arkadaşlar şimdi güzel bir ev olmuştur diye düşünüyorum. Ama yine de güzel bir ev olduğunu tahmin ediyorum. Bugün böyle bir Toca Life videosu çekiyoruz. Yani sizin istediğiniz belki de budur yani. Sizin istediğiniz bu diye düşünüyorum. Sizin istediğiniz bu diye düşünüyorum ben. Yani burası bitmiş oldu. Son olarak halıyı da koysak tamamdır. Bakın arkadaşlar, bu böyle yapalım bence. Çünkü çiçek çok güzel. Çiçeği sevmişsindir diye düşünüyorum. Bu yüzden böyle yaptım. Burası bence oyun odası olsun. Çünkü fazla uğraşmak istemiyorum ben. Bir tane bence bir tane oyun kılavuzu kuralım. Ee, ya yar. Neyse. Yapacağız işte bir şeyler. Yapacağız işte. Ya bu niye kaldırılmıyor? Neyse şunu şöyle koysak görünmez zaten. Bakın belli bile olmuyor. Şimdi buraya geçtik değil mi?
Burada da tabii ki burada da tabii ki böyle bir şeyler var. Yani bence bundan olur. Bir tane bir tane şundan alalım. Lila. En sevdiğimiz renk lila. Şimdi lila pembesi ve bitti. Hop, şimdi puflara geldik. Puflar umarım güzel olur. Yani ben pufların güzel olacağını düşünüyorum. Bence puflar pembe olsun. Evet, puflar pembe olacak. Üç tane puf koydum. Ya da şey tane olsun, beş tane olsun. Şey pardon, dört tane olsun. Tamam, dört tane oluyor. Ve burası da bitti. Şimdi de geldik dinlenme odasına. Şimdi şuraya özel bir şömine koyalım. Şömine umarım buraya yakışır. Yani bence bence şunlardan birilerini arıyorum. Heh, üst üstlük raf. Üstlük raf. Bakın, üstlü raf. Bunun üzerine bence paralar koyalım ya. Ben paralar koymak istiyorum. Bence umarım siz de para koymak istiyorsunuzdur. Çünkü ben para bile koymak istiyorum. Yani burası bana pek hoş gelmedi. Arkadaşlar, belli ki evimiz birazcık güzel olmaya başladı. Bu yüzden de koltuklar ekleyeceğiz. Koltuklar umarım güzel olur. Ben koltuklarının güzel olmasını istiyorum. Şöyle bir koltuk. Şöyle bir koltuk daha. Ve sonra ortasına şöyle bir puf. Bu puf çok güzel. Hem oturmak için iyi hem de güzellik için iyi.
Yani bugün güzel bir video çekiyorumdur umarım. Yani umarım sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Zaten, zaten burada videomuz az, bitmesine az kaldı. Oo, şuna bakın. Burası çiçek odası olsun. Lütfen burası çiçek odası olsun. Burası çiçek odası. Her yer çiçekten yapılmış olacak burada. Umarım siz de çiçek odası istiyorsunuzdur. Şimdi böyle bir model yapıyoruz. Umarım güzel bir modeldir. Tabii ki de güzel canım. Neden güzel olmasın canım? Neden güzel olmasın canım? Hiç güzel olmaz mı? Tabii ki de güzel olur. Benim yaptığım güzel olmaz mı? Tabii ki de güzel olur. Tabii ki de güzel olur. Arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı yerler var. Belki bir gün kedi alırız diye böyle bir şey aldım. Belki kedimiz şöyle çiçekleri görmesini ister. Ya da aman çiçekleri filan tırmalar istemeyim. Şöyle zıplayamazlar şuraya. En azından ben onlara oyuncak alırım. Yani güzel bir oyuncak alırım ben onlara. Evet, işte oyuncak burada. Bu oyuncağıyla istediği kadar oynayabilir. Hatta kaka yerim bile var.
Şöyle kaka yerini şuraya koyalım. Evet, buraya çok güzel oldu. Burası bence şey odası olsun. Neydi onun ismi? Heh, hatırladım. Onun ismi kedi odası. Allah, ben kedi odasını aşırı beğendim. Çünkü aşırı şeyler vardı. Yani biz kedi köpek maması aldık mı? Ki köpek, kedi, kedi, köpek. Şimdi bitti. Evet, bakın. İşte bitti. Sıra geldi en güzel yerimize. Balkona. Ay pardon. Tabii ki de mutfağa. Mutfağa geldik. Şimdi masalar şurada olsun. Burada böyle masalar duracak. Şöyle tabureler. Yani şurada da ne olsun bilmiyorum. Şurada. Yani oraya bence bir çiçek falan koyalım. Şundan mı koysak oraya? Hayır, bundan koyduk. Bence şundan koyalım. Oo, bu büyük. Öbüründen bile daha güzel ve öbüründen bile büyük bu. Bence. Çünkü ben öbüründen büyük gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar. Ay dur. Arkadaşlar videomuzun so- sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.